Fight'ı stack oynuyoruz. Mini, range'lerde, minilerde stack oynuyor. Üstümüzde düşen alanları kaçıyoruz. Yani yer, ayağımızın altında alan açan alanlardan kaçıyoruz. Soak alan kişi, bir kişinin üstünde büyük bir alan açılıyor. Onu soaklıyoruz. Pillar'lar da ikili, dörtlü atsa bile abi bak şu aralıkta bırakıyorsunuz. Sağ sol var ya. Şu aralık maksimum. Anladın mı? Yani sağ dediğin zaman sağ ve sol. Maksimum bu aralıkta. O artık gözünüz şey yapın. Kafanızda kaydırın. Yani arası işte 5-6 yard olacak kadar yeterli. Hero başta. O gate'i açma şimdi abi, erken. Sonra açacağız. Fight ortasında. Şimdi belki sağa doğru gitmek zorunda kalacağız. Anladın mı? Sola doğru gitmek zorunda kalacağız. Stack oynuyoruz. Benim komutlarımla beraber sağ sol sağ sol yapacağız. Hero başta. Flask başta. Potlar her şey başta.
Sen mi başlıyorsun?
Ben başlarım. Hı.
Veriyorum oldu.
5, 4, 3, 2, 1.
Hı hı.
Soaklıyoruz bunu. İçeri gel. İçeri gel abi. Biraz mideye gel. Abi öyle değil. Bak ne yapıyorsunuz?
Watch your step.
Biraz daha yakın durmanız lazım. Neyse sağa ben patlat.
Oo, arka arkaya.
Ben mi sol muydu sağ mıydı lan? Çabuk söyle.
Sen sağ, sen sağ, sen sağ.
Ben solu patlattım artık. Sen sola git.
Okey.
Sola mı kayacağız, sağa mı?
Sola kayarız.
Watch your step.
Dojluyorsun. Dojluyorsun. Bu dojlayacaksın. Bu dojlayacaksın. Sola kayacağız yavaş yavaş. Soak geliyor. Bir kişiyi soaklayacağımız. Soak diyoruz. Bir adım öne gel abi. Sağ ve sollu. Sağlı ve sol. Ben sağdayım Candaş var.
Watch your step.
Şu üçünü ben patlatırım. Sen birini patlatırsın. O pilların önünde kimse oynamasın şimdi. Çünkü Candaş orayı patlatacak.
Watch your step.
Tank line'ı geliyor. Tankın önünde kimse durmasın. Olgun. Buradan sola doğru bir gate aç. Stack ol abi. Stack ol. Morda stack ol. Markladım. Gate'i gördüğünüz gate'e tıklayacağız birazdan.
Musu alabilirsin. Musu al Burak.
Aldım. Birazdan. Daha değil.
Special coming.
Tıklayabiliriz gate'e. Tamam. Burada oynayalım. Soaklar geliyor. Şeyler geliyor. Kişinin yapacağımız soak arkasına şey aynı anda gelecek.
Target you.
Sağlı solu bırakıyorsunuz. Sağlı solu, sağlı solu, sağlı.
Watch your step.
Süper. Ben sağa patlatıyorum.
Ayrı kalmış. Belki hepsi patlamadı.
İkisini ortalarsın.
Deneyeceğim.
Yeter orada.
Watch your step.
5 saniye tank beam'i geliyor dikkat edin.
Abi çok sağa gitmeyin. Buraya gel. Alo. Nereye gidiyorsunuz? Sola gelecek. Bak. Bait geliyor. Buraya yakın oynayın. Şeye yakın oynayın. Sağ tarafa yakın oynayacağız. Gel. Biraz daha sağa gel. Adım adım. Mor markladım. Bir dahaki kapanmada diğer tarafa kapatırsak yine keseriz. Canı iyi de. Su akladık. Sağlı solu açıldın. Sağlı sollu. Çıkmadan dışarı.
Watch your step.
Süper. Harikasınız abi. Defansiflerinizi basın. Jump potlarınız var. Unutmayın. Healthstone'larınız var.
Watch your step.
Su aklamıyorsunuz. Dikkat et. Abi biraz sağa gelir misiniz lütfen? Bir şu pillerden sonra bekle. Bundan sonra biraz daha sağa gel. Yüzde doluyor şimdi. Aldım.
Sağa gelin iyice.
Biraz daha sağa. Buraya bekleyelim. Sol tarafa beklemeyelim. Gate aç. Çabuk gate aç. Cooldown bitti. Gate'i gördünüz.
Special coming.
Gate tıkla abi. Çok güzel. Suak geliyor. Suaklarla beraber piller geliyor. Sağlı solu bırakıyorsun. Sağlı solu abi. Sağda biraz bırakmanız lazım. Süper. Buraya bir
Watch your step.
devotion alabiliriz. Var mı devotion? Ha, süper. Ben relledim bunu.
Watch your step.
Güzel bait.
Beam geliyor 3 saniye. Dikkat edin.
Boomfire'a CR atabiliriz.
El atalım mı?
Evet, Boomfire'a CR.
Atıyorum.
Bana da bir bark atsana. Şey vuruyorum ya.
Target you.
Uğraşamıyorum.
Atıyorum hemen.
Suakla bunu. Tamam, bunu patlatmayacağız. Beamleri patlatmayacağız.
Watch your step.
Sola gel. Benim arkamda oynama. Beamleri patlatma. Gerek yok. Süper.
Pes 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 diyoruz Burak, değil mi?
Evet, pes pes diyorsunuz abi. Evet, yani öyle olacak.